Geçen hafta bir kardeşim, Türk bir oyun firması bana bir oyun hediye etti internet üzerinden. Hocam bunu indir oyna dedi. Kardeşim dedim içerik ne? İçerik dedi, dini bir içerikli bir oyun yaptık hocam dedi. Aa dedim bak bilgisayar oyunlarında uzmanımdır. Bana dedim gönder bunu. Tür dedim, ne dedim? Tür korku dedi. Ya dedim aksiyon yok mu? Korku, bak kardeşler, korkup kaçma olayı bu oynadığım oyundaki sistem şu. Korkuyorsun ve kaçıyorsun, uzaklaşıyorsun. Benim sevdiğim tarz ne? Korkunun üzerine gitme. Korktuğum şeyi parçalama, öldürme. Bir şeyden korkuyorum, evet içeride bir korkunç bir şey var. Sesler falan geliyor. Tanrıyım, şeytanım, bilmem neyim, bana kulluk et falan diyor. Hemen silahımı, tankımı, tüfeğimi, okumu alacağım. O sahte tanrının yanına gideceğim. Hani korku filmlerinde bir klişe vardır kardeşler. İçeriden kapı cızırtısı falan gelir. Karanlık bir ortamda. Tırırt kapıdan bir ses gelir böyle. İçeriden acayip acayip sesler gelir. Gözlüklü, şişko karakter o karanlık ortama doğru gider. Her korku filminde önce gözlüklüler ölür. <laughs> Unutmayın. Önce gözlüklüler gider. Şimdi o karanlığa doğru giden birisi var ya, siz de şöyle dersin. Oğlum gitme karanlığa. Niye gidiyorsun ya? Gitme oraya, <laughs> öleceksin belli. Şimdi o karanlığa giden karakter var ya, işte ben oyum. Ben oyum. Bilgisayar oyununda karanlık, korku falan var. Resident Evil tarzı. Silahlarımla beraber karanlığın içine gideceğim ve karanlığın kökünü kurutacağım. Bu tarz yok mu kardeşim dedim. Yok hocam dedi. Bizim sistemimizde, benim yaptığım oyunda dedi, karanlıkla savaşma yöntemim farklı, şaşıracaksın dedi. Tamam dedim, senin için oynayacağım kardeşim. Bir girdim kardeşler, çok gergin bir ortam. Bir köy, cinlenmiş bir köy. Musallat altına girmiş, cinlenmiş bir köyü yapmış, canlandırmış. Çok gergin yapmış. Y Village diye bir oyun. 2-3 kişi oyunu geliştirmişler. Sesler, girişteki sinematikler, hikayeyi anlatım tarzları falan çok hoşuma gitti. İçeriye giriyorsun. Oyunun amacı şu. Kur'an-ı Kerim'i bulman lazım. Köyün içinde Kur'an-ı Kerim'i bulman lazım. Bütün köy cinlenmiş. Cinlenmiş insanlar birbirlerini öldürmüşler. Bir büyücüye gidiyorlar. 2-3 tane insanın üzerindeki büyüyü kaldırması için büyücüye paralar veriyorlar, yalvarıyorlar. Büyücü büyüyü kaldırayım derken köyün tamamını cinlerle dolduruyor. Kafir cinler geliyorlar köye, musallat oluyorlar. Köydeki insanlar da çıldıranlar, delirenler, köyü terk edenler, birbirlerini öldürenler. Her tarafta cesetler falan var. Hayvanlar falan var. Cinler çarpılmış vaziyette yanına falan geliyor. Çok hoşuma giden mesele kardeşler, dini içerikleri çok güzel kullanmışlar. Bilgisayar oyunlarında şu anda bilinçaltı mesajları veriliyor. Ben Resident Evil oynadım. Yolda gidiyorken bir yerde tam yaratığı öldürüyorken yerde bir baktım Kur'an-ı Kerim. Adam yere Kur'an-ı Kerim koymuş. Yürürken üzerinden geçmeni istiyor.
Dolandık, sağ taraftan geçtik ama o resmi de aldım, görseli de aldım. Kur'an-ı Kerim'i özellikle oraya koymuş. Öbür oyunu oynarken duvara Kabe resmini koymuş. Kabe resmini koymuş. Üzerinde küfürler var. Hakaret, küfür. Kabe'nin üstünde hakaret, küfür var. Bilinçaltımıza bu pislikleri koyuyorlar. Bu kardeşler ne yapmışlar? Kur'an-ı Kerim'i koyuyor oraya ve yanına bir not koymuş. İlerideki kötülüklerle savaşabilmen için bu Kur'an-ı Kerim'i yanından ayırmaman gerekiyor diyor. Bir yere götürüyor seni mesela, köyün içinde bir yere. Bu köyün üzerindeki büyüyü kaldırabilmen için Kur'an'dan şu 4 sureyi okuman gerekiyor diyor. Oo, şaşırdım kaldım. Orada elin Fransızı Almanı açıyor Kur'an-ı Kerim'i. İhlas suresi, Felak suresi ve Nas suresini okuyor. Elin Fransızı üçlü yapıyor. Müthiş üçlü. İhlas, Felak, Nas. Çok şükür diyor, köyü cinlerden temizledim, kurtardım diyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyor. Oyunun sonu falan geliyor. Bir testere müziği eşliğinde oyunun sonu falan bitiyor. Köyü cinlerden kurtarıyorlar ve kaçıyorlar, gidiyorlar. Müthiş bir oyun yapmışlar kardeşler. Çok düşük bir bütçeyle. Bir saatlik bir oyun yapmışlar. Çok gerildim ama çok şükür Kur'an-ı Kerim falan vardı. Birkaç dua falan okuduk. Atlattım, oyunu bitirdim. Kardeşlerime hediyeleri için çok teşekkür ediyorum. İnşallah başarılı olurlar. Çok daha güzel, çok daha kaliteli oyunlar yaparlar. Türk oyun firmalarının canlanması gerekiyor. Elin Polonyalısı oyun yapmış ya. Polonya. Polonya bu ya. 3. sınıf dünya ülkesi. Bir oyun yapmış. Witcher diye. Tüm dünyaya satıyor oyunu. Cyberpunk diye bir oyun yapıyor. Türkçe altyazısı var. Tüm dünyaya satıyor. Müthiş üst sınıf bir oyun. Polonya bunu yapıyorsa Türkiye bunun 10 katını yapması lazım. Bizde potansiyel çok daha fazla. Ve bu oyunların içine mesajlar koymamız gerekiyor. Dini içerikli mesajlar, bilinçaltı mesajları. Yanlış yollardan ayıran, uzaklaştıran, doğruya sevk eden bilinçaltı mesajları. Allah Teala bu kardeşlerimizin yolunu açsın. Amin.